Evet arkadaşlar, yeni nesil matematikçisi Sedat Hoca ile yine 5. sınıf yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hadi bakalım sınavımızı önce bir görelim. Kaç soru? Baktığımızda arkadaşlar sınavımız 20 soruluk test sınavı. Her soru 5 puandan oluşmakta. Hemen ilk soruyla çözümlerimize bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki kareli kağıt üzerinde verilen şekiller içinde aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. İlk şekil arkadaşlar paralel kenardır. Şu şeklimiz. O yüzden B şıkkında var. İkinci şeklimiz yamuktur. Denizli'de var. Bu şeklimiz bir dikdörtgendir. A şıkkında var ama bu şeklimiz arkadaşlar bir eşkenar dörtgendir. O yüzden kare yoktur. Cevabımız Ceyhan'da. Geldik ABCD dörtgeninde verilmeyen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Ne yapacağız? Dörtgenlerin iç açıları ölçüleri toplamı 360 derecedir. 108, 90 ve 67'yi toplayalım. 265 yapıyor. 360'tan da arkadaşlar 265'i çıkardığımızda cevabımız 95 derece olacaktı. Bursa diyoruz. Geldik 3 ve 4. soruya. Yukarıdaki kareli zeminde verilen AB doğru parçasının uçları hangi nokta ile birleştirilirse oluşan üçgen geniş açılı üçgen olur. C ile birleştirirsek olmaz. D ile birleştirirsek olmaz. E ile birleştirirsek dik açı olur arkadaşlar. Bakın E ile birleştirdiğimizde dik açılı bir üçgen olur. 90 derece olur ama F ile birleştirirsek onu da bakın kırmızıyla göstereyim şöyle kalın bir şekilde. E ile A ile F'yi birleştirdiğimizde ne oluyor görelim. Bakın 90 dereceyi biraz geçmiş oluyoruz. Şu açı geniş açı oluyor. O yüzden geniş açılı bir üçgen olur. Demek ki A ile E'yi birleştirecekmişiz. F'yi ya da B ile F'yi. Sonuçta AB doğru parçasının uçları F ile birleşmesi gerekiyor diyoruz. Cevabımız Denizli'de. Hangisinin gösterimi AB doğru parçasıdır diyor. A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Doğruyu gösterir. Bir doğruyu belirtir. AB doğrusudur. C şıkkı bir ışını belirtir. AB ışını. Ama bize AB doğru parçası dediği için cevabımız Bursa olacaktı. Denizli'de de ışını göstermiş zaten. O yüzden Bursa diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. 5. sorumuza. Evet, kareli zeminde bir ilerleyeceğiz büyük ihtimalle. Konum sorusu sorulmuş. Hemen yapmaya çalışalım. Yanda verilen noktalı kağıtta B noktasının A noktasına göre konumu hangisidir?
B noktasının A'ya göre konumu dediği için A'nın 7 birim soluyla başlıyor. Hayır, A'nın sağında olur B. O yüzden 7 birim sağ mı bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 7 birim sağının 1, 2, 3, 4 birim yukarısındadır arkadaşlar. O yüzden B noktasının konumu A'nın A noktasına göre konumu, A'ya göre konumu dediği için ne diyeceğiz? 7 birim sağının 4 birim yukarısındadır. Hangisi yanlıştır demiş A, B, C, D paralel kenar için. Bakalım AD ile BC kenarı paraleldir. Doğru. AB kenarı eşittir CD kenarına. Doğru B şıkkı da. BC kenarı AD'ye eşittir. Evet, karşılıklı kenarlar eşit. Doğru. Ama AB ile BC arkadaşlar paralel olmaz. Cevabımız Denizli olacaktı. Çünkü birisi kısa kenar, diğeri BC uzun kenar. Bunlar birbirine paralel olmaz. Gelelim 7. sorumuza. Şekilde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. AOG açısına bakıyorum. AOG yani şu açıdır arkadaşlar. 45 artı 36 ile bulunur. 81'dir. Doğru. COE dik açıdır demiş. Bakalım COE neresi? Şurası COE. Şu açı arkadaşlar 57 artı 45'tir. 57 ile 45'i topladığımızda dik açı olmaz. 102 derece olur arkadaşlar. Yanlıştır. Diğerlerine de bakalım. COD dar açıdır demiş. Evet, 57 derecedir. Dar açıdır. AOF geniş açıdır. AOF'ye baktığımızda evet 45, 36 ve 54'ün toplamı yani 90 artı 45'ten 135 derecedir. Bu da geniş açıdır. Cevabımız Bursa olacaktı. Yanlış olan şık. Yanda noktalı kağıt üzerinde verilen doğru parçalarından hangi ikisi eşit uzunluktadır? Bakalım AB ile IJ aynı mı? Bakıyoruz. 2'ye 1, 2, 3 birim gitmiş. 1, 2'ye 1, 2, 3 birim gitmiş. Evet, hemen ilk şıkta AB ile IJ'nin eşit olduğunu gördük. AB ile CD zaten biri çapraz biri düz gitmiş. Aynı olması mümkün değil. CD ile GH bu da biri düz biri çapraz gitmiş. Bu da olmaz. GH ile IJ, GH ile IJ'de GH 1'e 1, 2, 3, 4 gittiği için aynı olmaz. O yüzden cevabımız Adana olacaktı.
Gelelim 9. sorumuza arkadaşlar. Bakalım ne demiş. Aşağıdakilerden hangisi kenarlarına göre üçgen çeşitlerinden birisi değildir? Kenarlarına göre üçgenler nasıldı? Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgende. Geniş açılı üçgen açılarına göre üçgendir. Kenarlarına göre değildir. O yüzden Ceyhan diyoruz. Geldik 10'a. Ege 180 TL parasının %30 ile kitap almış. Aldığı kitap kaç TL'dir? 180'in %30'unu bulacağız. Bakın kolay yolla hemen 1 0 1 0 altta 2 0'da üstte 2 0'ı götürürüz. Ne kalır üstte? 18 çarpı 3 kalır. 18 ile 3'ü çarptığımızda da 54 TL olduğunu buluruz. Cevabımız Bursa'ydı. Geçelim 11 ve 12. sorular. Yine yüzde sorular arkadaşlar. Yüzde sorularına bakalım. Hangisi %45'ten daha büyüktür? A şıkkını 20 ile genişlettiğimizde %40 olacaktır. %45'ten büyük olmaz. B şıkkı 412 bölü 1000 olduğu için ne yaparız? 1 virgül şu 1000'i fazla yazdık. 3 tane 0. 100 yapmamız için bir 0 silmek demek, bir virgül kaydırmak demek. 41,2'dir. %41 de yaklaşık o zaman %45'ten büyük olmaz. B şıkkı da gitti. Bakın C şıkkı 6 bölü 10'dur. 10 ile genişlettiğimiz zaman zaten 60 bölü 100 olduğunu görürüz. Yani %60 olur. Cevabımız C olacaktı. D şıkkında da zaten 10 ile genişlettiğimizde %30 olur ki daha da küçüktür. O yüzden Ceyhan diyoruz. Geldik 12'ye. Yanda modellenen kesitin yüzde sembolüyle gösterişi hangisidir? Bakalım kaçlık bir kare? 2, 4, 5, 2, 4, 6. 6 kere 5, 30 eş kareden oluşuyor. Peki kaçı boyalı? 2, 4, 6, 8, 9, 13, 15, 17, 18 tanesi boyalı. O zaman 18 bölü 30 yüzde kaçtır diyoruz. Hemen ne yapalım? İkisinin de bir sıfırını silelim. İçler dışlar çarpımı. 18'i 10 ile çarptık. 180 3'e bölersek 60. Demek ki %60'ı diyoruz arkadaşlar. Boyalıdır. O yüzden modellenen kesirin yüzde sembolüyle gösterilişi %60 Denizli diyoruz. Geldik 13. soru var burada. 13, 14. Onu da şöyle büyütelim. 13 ve 14'e birlikte bakalım. Hangisi yanlıştır demiş. 3 bölü 4'ü 25 ile genişlettiğimizde 100 olması için %75 olur. A şıkkı doğru arkadaşlar. B şıkkı 4 bölü 10'dur. %4 etmez bu. Çünkü %10 ile genişlettiğimiz zaman %40 olur. %4 yapmış. Hatayı bulduk. B şıkkı yanlış. Bunu 5 ile genişlettiğimizde 35 bölü 100 yapar ki doğrudur. C şıkkı da doğru. Bu da bir sıfırını silersek zaten Etkisiz. 36 bölü 100'den %36 yapar. Bu da doğrudur. O yüzden yanlış olan B'ydi. Geldik 14'e. Mert kırtasiyeden fiyatı 5.75 olan bir adet kalem ve fiyatı 12.4 olan bir adet defter almış. Kırtasiyeci 50 lira vermişse kaç TL para üstü alır diyor. Hemen 12,4 ile arkadaşlar. Hatta şunu 40 yapalım ki yandaki de 5.75 çünkü. Toplayalım. 11'in biri elde var 1. 18.15 lira vermiş. O zaman 50 liradan geriye kaç lira kalır? 50'yi şöyle 50 0 0 yapalım. 18 15'i çıkaralım. Ne olur? 5, 8, 1, 3. 31,85 TL para üstü alır arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktı. Evet, gelelim 15-16. sorumuza. 2 bölü 3 ile 7 bölü 9 işleminin sonucu hangisidir? 2 bölü 3'ü paydasını 9 yapalım arkadaşlar. 3 ile genişletmemiz lazım. Yani 2 ile de çarpacağız tabii ki üstü pay kısmını. 6 bölü 9 yapar ki 7 bölü 9 ile topladığımızda 6, 7 daha 13 payda değişmez. 13 bölü 9. Şıklarda 13 bölü 9 yoksa 13'ü 9'a bölerek kaç tam? Yani tam sayılı kesre çevireceğiz. 1 tam 4 bölü 9. Yani şöyle yazabiliriz. 1 tam 4 bölü 9 cevabımız Ceyhan olacaktı. 40'ın 3 bölü 5'i kaçtır? O zaman 40'ı 5'e böleriz. 8, 8'i de 3 ile çarparız arkadaşlar. 8 kere 3, 24. Cevabımız Adana olacaktı. Gelelim 17, 18. sorulara. Aşağıdaki kesirlerden hangisinin belirttiği büyüklük diğerlerinden farklıdır? Bakalım. 5 bölü 7 kesri var A şıkkında. Bakın bunun 3 katı da yani 15 bölü 21'de B'de var. 3 ile genişletilmiş. O yüzden demek ki 5 bölü 7 kesrini baz alacağız. 5 bölü 7'yi 4 ile çarptığımızda 5'i 20 olur. 7'yi 4 ile çarptığımızda ne olacak çarpı 4 dediğimizde 28 olur. Bu da bir 4 katıdır. Ama gidip 5 bölü 7'yi bakın 35 bölü 42'ye eşit olmaz. Çünkü bunu 7, bunu 7 ile çarparsak 35 olur ama 7 kere 7 49 olur. Burada 42 vermiş. O yüzden 35 bölü 42 bunlara eşit değildir. Evet, 7'nin karesi A, B'nin küpü 125 ise A artı B kaçtır? 7'nin karesi 7 kere 7 49'dur arkadaşlar A. A'yı bulduk. Neyin küpü 125'tir? Tabii ki 5'in arkadaşlar. 5 çarpı 5 çarpı 5 125'tir. O yüzden B de şuradaki sayıyı sorduğu için 5'tir. O zaman A artı B'yi sorduğu için ne diyoruz? 49 artı 5'ten cevabımız 54 olacaktı. Ceyhan diyoruz.
Hadi bakalım son iki sorumuz. Bakalım bu iki sorumuza da 19 ve 20. sorular. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde L ile gösterilen sayı K ile gösterilen sayıdan ne kadar fazladır? Bakalım nasıl gitmiş? 8, 8, 8 gitmiş. O zaman 27, 8 daha 35 olur K. 35, 8 daha 43 olur. 43, 8 daha 51 de L olur. O zaman 51'den 35'i çıkar diyor bana. 51 eksi 35. Ne buluruz arkadaşlar? 16 buluruz. Nasıl yapardık zaten? K ile L arasında 8 buradan 8 buradan 16 birimlik fark vardı diyebilirdik. Cevabımız Denizli. 20. soru yukarıda verilen rakamlarla oluşturulacak 8 basamaklı en küçük doğal sayının binler bölüğü hangisidir? Evet, 8 basamaklı oluşturacağız. Hemen şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tabii ki üçer üçer yaptığımız zaman 3, 6, 7, 8 şeklinde hemen yazalım bölükleri. Demek ki 10 milyonlarda kalıyor. Tabii ki sıfırla başlayamayacağımız için en küçük 1 ile başlarız. Sonra 0 yazarız. 1 ile 0'ı kullandık. Sonra tabii ki 2'yi kullanacağız. En küçük. Sonra 4'ü kullanacağız. 4 var. Sonra 5 var. 5'i kullanacağız. Sonra 6, 7, 8'i de sırayla 6, 7, 8 yaparak sayımız 10 milyon 245 bin 678 olur. En küçük. Peki bunun binler bölüğü hangisidir dediği için 678 birler bölüğüdür ama binler bölüğü dediği için o da 245'tir. Cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. Evet, yeni nesil matematikçisi Sedat Hoca ile yazılı soruları çözümleri yine tekrar devam edeceğiz. Bulabildiğimiz kadar ara tatile kadar soru çözümleri devam edecek. Bildirimlerinizi YouTube'da açın. Bizi abone olmayı kanalımıza unutmayın ve bizim gönderilerimizi beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum çalışmalarınızda.